herkese salam. Gelin birlikte yuxa salata hazırlayalım. Savaşı açıp sizlerle sizlerle üzerine koyarız. Üzerine mayonez yakıp yeniden yavaş koyarız. Yeniden üzerine mayonez çekip Kartofu üstüne takarız. denizden üstüne lavaş koyup mayonezi çekip üstüne gerkeki takarız. Yeniden lavaş koyup üzerinde mayonez çekip üzerinde yumurta bekleriz. Mayonezi çektikten sonra kayıp sınırını kayırız. Üzerine göğden yavaş kayıp mayonezi yakacağız ve üzerine göğe dikeceğiz. Şimdi saravaşları buluruz, ilaç parmasında getireceğiz süper acı üzerine çekip 2 saat sonra yiyebilirsiniz.